Signor Leoncio pek mutlu değil bu akşam. Köle Zaura herkesi ağlatınca herifin gardı düştü.
Ne diyorsun kız sen yine?
Peyi diyorum. Yani öyle bir konuştu ki terlik hayvan Tarık bile neredeyse ağlayacaktı.
Yazık ama kızcağızın annesini öldürmüşler. Kolay mı?
Acıma yetime vurur gözüne Fatma abla. Yarın öbür gün tepene çıkarsa görürüm ben seni.
Hı hı. Bizim oralarda bana Deli Fatma derlerdi. Üstüme gelirse ağzının payını alır.
Duy da inanma. Sana fotosentez güzeli Meltem için de demiştim bunları bir vakit.
Ne tez ne tez?
Fotosentez anacığım, fotosentez. Aslında senin bunu iyi bilmen gerekiyor.
Neyi iyi bilmem gerekiyor?
Yani bitki gibi yaşayan bir şeysin ya bu evde. O açıdan ben yani.
Bak artık ben seni sonunda döveceğim, buraya gel. Gel.
Al bakalım. Alkolde aran olmadığını bildiğim için çay getirdim sana.
Teşekkür ederim. İçkiyle aramın olmadığını nereden anladın?
Ben yaşamak için insan okuyorum. Benim işim bu. Mesela içerideki konuşman.
Evet.
Bak işte. Gördün mü? Konuşmandan bahsedince nasıl endişelendin?
Hayır, endişelenmedim.
Kaşlarını çattın ama. Endişelendiğini anlamama yetecek kadar.
Hayır, sadece ben şaşırdım.
Şaşırsaydın ya biraz da olsa ağzın açılırdı. Endişelendin. Çünkü konuşmanı inandırıcı bulmadığımı düşünüyorsun hala.
Değil miydi?
Bence öyleydi. Samimiydi. Kesinlikle.
Ben biraz üşüdüm. İçeri girsem iyi olacak.
Lütfen.
Teşekkürler.
Bugün şirkette göremedim seni.
Dışarıda bir işim vardı.
Ne işiymiş bu bütün gün?
Serap'ın seansı vardı bugün ya. Beraberdik bütün gün.
Allah Allah. Niye?
Söyleyemem. Doktor hasta ilişkisi.
Serap. Psikolojik tedavi mi görüyorsun canım?
Evet. Neden dersin acaba?
Ne bileyim ben. Sebebini bulmak Aziz'in işi. Ha, yardıma ihtiyacınız olursa... Gerçi hiç yapmadım ama... Ne diyorsun sen? Karı koca mülakatı falan mı? Onun gibi bir şey işte. Haber verin, mutlaka gelirim. Ciddiyim.
Eş terapisi.
Burak burada mıydın? Aşağıda göremedim seni.
Evet öğretmenim. Meltem ablamın odasını çok seviyorum. Geldiğimde de hep burada oynuyorum.
Ne çiziyorsun?
Sizin verdiğiniz resim ödevini çiziyorum öğretmenim. Babam, ben bir de dedem. Lokantamızın önündeyiz.
Bu da annen herhalde.
Hayır öğretmenim, sizsiniz. Öğretmenim, babamla evlenecek misiniz?
Burak, topla eşyalarını gidiyoruz.
Ya daha resmini bitirmedim ama.
Tartışmayalım lütfen, hadi. Aşağıda bekle, geliyorum. Tamam mı? Amacına ulaşmak için çocuğumu kullanmaya utanmıyor musun?
Anlamadım.
Hı. Anlatayım. Cüneyt benim çocuğumun babası. Bunu unutma.
İpek. Salondaki konuşman çok güzeldi. Sen bayağı iyi oyuncuymuşsun. Bir şey mi oldu?
Yok canım, ne olabilir ki?
Tamam o zaman. Benim eve dönmem lazım. Yarın görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Anne! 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 Anne!
Ek binaların inşaatı çok yavaş ilerliyor Fırat. Biz bu gidişle bu oteli bitiremeyeceğiz.
Necdet Bey, daha onlara ruhsat bile alamadık. Resmen kaçak inşaat yapıyoruz.
Sen ruhsatı düşünme. Birkaç gün içinde halledeceğim. Alo?
Necdet Bey, annemin ölümüyle ilgili bazı bilgiler bildiğinizi söylemiştiniz. Sizinle görüşmek istiyorum.
Tabii.
Tamam, siz nerede olduğunuzu söyleyin, ben oraya gelirim.
Bakırköy'de Demircan Oteli şantiyesindeyim.
Tamam, biliyorum orayı. Orada görüşürüz.
Hoş geldiniz Tarık Bey.
Hoş bulduk Arzu. İpek Hanım şirkete geldi mi?
Hayır, henüz gelmediler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam. Olur mu? Hoş geldiniz İpek Hanım.
Hoş bulduk.
Müsaade eder misin? Keşke sizi otelimizin barında ağırlayabilseydik. Ama gördüğünüz gibi hala bitirmeye uğraşıyoruz.
Buraya otelinizi görmeye gelmedim. Bir an önce bildiklerinizi söylerseniz sevinirim.
Ben bir iş adamıyım İpek Hanım. Bir şeyler vereceksem karşılığında da bir şeyler almalıyım ki zarar etmeyeyim.
Anlıyorum. Ne kadar istiyorsunuz?
İpek Kutlu olmaya başlamışız anlaşılan. Ama beni paradan daha önemli şeyler ilgilendiriyor.
Mesela?
Kasa dairesine giriş yetkiniz var değil mi?
Evet ama bunu siz...
Nereden bildiğim önemli değil. Bana Tarık'ın kasasından bir şey getirmenizi istiyorum.
Benim kendi kasam dışındaki kasalara yetkim yok. Yani böyle bir şey yapamam.
Annenizin katilinin gerçekten kim olduğunu öğrenmek istiyor musunuz İpek Hanım? Önce kasana girmek istediğini söyleyerek güvenlikten geçeceksin.
Hoş geldiniz İpek Hanım.
Kolay gelsin.
1 numaralı kapı Tarık'ın kasası. Unutma. Sana vereceğim bu kart bir şifre çözücü. Sen bu kartı manyetik yerden geçir yeter.
İpek Hanım kasa dairesine giriş yaptı efendim.
Tamam. Küçük titanyum bir çanta göreceksin. İşte benim istediğim şey o. Müsaade eder misiniz? Nihayet.
Ben size istediğinizi verdim. Şimdi sıra sizde. Annemin katilinin kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Gerçekten bunu söyleyeceğime inandınız. Öyle mi?
Anlamadım.
Çok kurnaz ve akıllı görünmeye çalışıyorsun. Ama bir çocuk kadar safsın İpek. Annenin katilinin kim olduğunu bilmiyorum. İşin doğrusu umurumda da değil.
Seni
Oo, öğretmene yakışmıyor bu ağızlar. Güvenlik! Alın şu hanımı aşağı.
Sana bunun hesabını soracağım. Bunun hesabını ödeteceğim sana. Bunun hesabını vereceksin bana.
Bende Tourette sendromu var doktor.
Hı hı. Evet.
Allah belanı versin! Çocukluğumdan beri böyle bu. Artık burama kadar geldi gerçekten. Sebep yokken insanlara bağırıyorum, çağırıyorum, küfrediyorum falan. Sizde Melisa çayı var mı?
Hayır ama isterseniz hemen aldırabilirim.
Geçen gün bankaya gittim. Güvenlik görevlisi beni dışarı çıkarmaya çalıştı. Ben onu anlatmaya çalıştım dedim. Bende Tourette sendromu var dedim. <laughs> Ama dinlemedi tabii. Beni dışarı attı. Melisa çayı var dediniz mi siz?
Muharrem Bey, benden korkuyor musunuz?
Hayır.
Ben de sizden korkmuyorum Muharrem Bey. Sizde Tourette sendromu falan yok. Siz insanlardan korkmuyorsunuz. İnsanlar da sizden korkmuyorlar. Aileniz, arkadaşlarınız, çevrenizdekiler. Hiç kimse sizden korkmuyor. Aksine sizi çok seviyor ve size değer veriyorlar.
Sizi seviyorum Aziz Bey.
Ben de sizi Muharrem Bey.
Haftaya görüşür müyüz?
Elbette. Elbette. Damla. İyi günler.
İyi günler.
Ha. Serap hoş geldin. Gel.
Hoş buldum.